Haberler.com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Milli arayı kapattık. Trendyol Süper Lig kaldığı yerden devam ediyor. Son karşılaşmaları değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Alper Bey, yeniden bir aradayız. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı. İyi hafta sonları diliyorum. Ya moralman tabii ki Beşiktaş'ı takip eden bir insan olarak çok mutlu olduğumu söyleyemem.
Evet, bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Söylediğiniz gibi aslında konumuz belli. Milli arayı kapattık ve Trendyol Süper Lig kaldığı yerden tam hızıyla devam ediyor. Tabii öncelikle Beşiktaş'la başlayalım. Değerlendirelim istiyorum. Beşiktaş Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Gençler Birliği'nin sahasında konuk etti. Son dakika yediği gollerle 2-1 mağlup oldu. Tabii çok fazla da tepki var. 1-0 önde başladığın maçı ikinci yarıda Gençler Birliği'ne teslim etti. Taraftar da çok tepkili. Öncelikle nasıl değerlendirirsiniz maçı? Ben genel bir değerlendirmenizi almak istiyorum. <clears throat>
Ya şimdi Beşiktaş sezona zaten iyi başlamadı. Sonrasında da iyi giden bir gidişat sergileyemedi. Bu hoca yedi daha önceki dönem ama oradaki hocanın işi bu günkünden daha zordu esasında. Yani Solskjaer'i yerin dibine vurduk, beğenmedik, taktiksel hatalar yaptık ama bugünkünden daha kötü bir dönem değildi o gün yani. Solskjaer'in elindeki malzemeyle adama demediğimiz kalmadı. Sergen Hoca kötünün iyisi de demeyeceğim. Hakikaten fena olmayan bir kadroyla koltuğa oturdu. Ama maalesef futbol saha içerisinde 3-5-2, 4-4, 4-2-3-1, 3-4-1-4-1 sistemini sahaya yansıtıp bu şablonda oynamak değil zaten. Yani futbolun içerisinde her dakika, her antrenman sonrası, her akşam yattığı zaman oyuncular sabah bir sorunla karşılaşabilirsin. Futbolun doğasında olan bir hadise. Fakat ben burada bu mağlubiyetin, bu giden sürecin Sergen Yalçın'a yazdığını düşünüyorum. Yani başarısızlığın şu andaki birinci ismi bence Sergen Yalçın. Neden? Çünkü Sergen Yalçın bana süreç verin, işte milli arayı da çok iyi değerlendireceğiz, Beşiktaş üstüne katarak gidecek falan bir beklenti oluşturdu aynı zamanda konuşmalarında.
Dün akşam basın toplantısında bakıyorum Sergen Hoca'ya. Vallahi söylenecek çok şey var fakat söyleyemiyorum. Şu an zamanı değil dedi.
Hı hı.
Bu mağlubiyet acaba bizim suçumuz var mı? Bize yazar mı? Bizimle alakası var mı? Ya ne demek yani bizimle alakası var mı? Bize yazar mı? Yani bu takımın artık sen hocasısın. Artık burada bir bahane uyduracak dönemi aştın. Yani oyuncuların değişimi, saha parselizasyonu, oyuncunun saha içerisinde pozisyon alma bilgisi sıfır. Oyuncular korkuyorlar yani. Oyunculara mental anlamda Beşiktaş korkusuzluğu aşılamalı. Sergen Yalçın Beşiktaş'ta oyunculara saha içinde güçlü, karakterli, korkusuz durmayı aşılamalı.
Hı hı.
Kaçan oyuncu grubu var Beşiktaş'ta. Arkaya yaslanan oyuncu grubu var.
Hı hı.
Yani Beşiktaş yediği gollerde geriye yaslanıp stoperlerinin, beklerinin doğru pozisyon almaması, doğru yerlerde durmaması üzerine goller yiyor. Son karşı Jurasek'in pozisyonda kenara sola çıkmaması, içeriye kaçması gibi Rıdvan Yılmaz içeri kat eden bir oyuncu. Onu neden alıp tek oraya Jurasek'i alıyorsun? Formu olmayan Beşiktaş taraftarının tepkisi olan bir oyuncu Jurasek'i neden 78. dakikada oyunu alıyorsun? Arka tarafı Beşiktaş'ı yaslanmaya bu kadar zorunlu kılıyorsun. Bir oyuncu kazanacağım diye bütün takımı kaybediyorsun Cengiz Ünder. Bütün takımı kaybettin. Yani
Hı hı.
Cengiz'i çok sevebilirsin. Çok da yani insanlığını sevebilirsin, kişiliğini sevebilirsin, hayatını sev o zaman yani maçlar bittikten sonra, antrenman bittikten sonra Cengiz'i alıp bir yerlerde gezip dolaşıp çay kahve içebilirsin hocam ama Cengiz'i saha içerisinde takımı yok etme pahasına, ona yer açma pahasına Cengiz Ünder'i orada bıraksın. Cengiz Ünder zaten yarım yamalak oynuyor. Bir gol attı ama bana göre o attığı bir gol bana hiçbir şey katmadı yani, kimse kusura bakmasın. Ya Beşiktaş'ın bir Rafa Silva'sı var. Ayağına top aldığı zaman oyuncu geçiyor. Araya çok güzel eksantrik paslar, hilal pasları atabiliyor. Onu da zaten ben de bugün bulsam o pozisyonu ben de atarım o golleri.
Hı hı.
Yani orada gol atmak değil, Rafa Silva'nın oyun hakimiyetine bağlı olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın kaleci sorunu var. Mert Günok'la gitmez. Mert hemen hemen üzerine gelen her topu almaya başladı artık. Beşiktaş'ta büyük bir kaleci sorunu var. Calo yer tutmada, rakibe kademe yapmada büyük eksiklik içerisinde olan bir oyuncu. Keza yine Diğer stoperim Emirhan Topçu da dün ikinci bölgeye gelip yardımcı olmaya çalıştı. Burada da Orkun Kökçü ile Ndidi'nin maalesef topla kreativize olamamaları, topla birkaç Rafa Silva önde işte Cerny'e ön yer açalım, onlara güzel toplar atarım düşüncesi dışında bence Ndidi ve Orkun Kökçü'nün Beşiktaş'ta orta saha gücü, ikinci bölge gücü bana göre yok. Olmuyor. Yani burada bir Gedson Fernandes'in duruşu yeterdi yani.
Hı hı.
Pozisyon alışı yeterdi. Beşiktaş bu oyuncu portföyü, oyun düşüncesiyle, oyuncu portföyüyle bana göre büyük sıkıntılar yaşamaya devam eder. Ki ligin düşmeye namzet, yani bu takım düşecek diyorlar.
Hı hı.
5 puanı var, gelip senden 3 puan alıyor, 8 puan yapıyor. Hüseyin Eroğlu'nu da tebrik ediyorum. Beşiktaş'ı bugün önde baskı yapıp arkaya eğer seri Gençler Birliği'ndeki oyuncular gibi hızlı geçişi iyi olan oyuncuları olan Tonge gibi, Başiru gibi, Niyak gibi oyuncuları olan takımlar fazla taktiksel düşünmeye gerek duymadan arkaya atacakları toplar. Beşiktaş zaten kendiliğinden arkaya kapanan bir takım oluştu. Yani bunu hoca önleyecek, yani bu arkaya kapanma olayını önleyecek. Veya oraya daha farklı bir kombinler oluşturacak.
Hı hı.
Üçlü sisteme dönecek gerekirse. Yani Beşiktaş arkaya yaslanmamayı öğrenmek mecburiyetinde artık bu saatten sonra.
Hı hı.
Bakıyorsun Beşiktaş'ta nerelerde başka Abraham. Ekleri önüne düşürüyor senin Rafa Silva. Onu içeri bırakacaksın. Bunu bırakmazsan Beşiktaş'ta oynama şansın yok. Zaten bitti. Bana göre Beşiktaş'ta oynayacak bir oyuncu da değil zaten Rafa özür diliyorum, Abraham.
Tammy Abraham.
Yani bu kadar gol pozisyonu bulup bu kadar gol pozisyonu içeri sokamıyorsan bana göre artık bir yere döneceksin.
Hı hı.
Artık ülkene mi, memlekete, İtalya'ya mı, neresi seni kabul ediyorsa oraya döneceksin.
Hı hı.
Cerny'yi sol tarafta oynatamazsın. Bu adam orada kayboldu. Bu adam çünkü deplase konusunda sağ ayaklı, sağa yönelen bir oyuncu. Sağdan oyun pozisyonu kendine kuran bir oyuncu. Orada bitirdin. Orada Cengiz Ünder'e yer açmak için oraya attı. Sonrasında onu çıkarıp oraya Jota ile neden başlamıyorsun? Peki böyle bir oyuncun var. Rıdvan'ı neden çıkarıyorsun? Neden Taylan'ı iyi orta yapan, iyi hamle yapma özelliği olan bir Taylan'ı sen neden hazırlamıyorsun? Eksikleri varsa onun üzerinde ayağını şöyle kullan, şöyle yap, şöyle kademeye gir, şöyle oyun duruşu sergile diyeceksin zaten Sergen Hoca. Bana göre kendi teknik ekibini de değiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yeni bir kondisyoner, yeni bir hoca da aldılar oraya, yardımcı birini daha aldılar. Aşağı bir iki kişi belki de almak üzereler şu anda da. Onların da takıma geldiklerinde tabii kendilerini göstermek için bir takım çalışmalar yapacaklar. Oyunculara yüklemeler yapacaklar, eksiltmeler yapacaklar, kilo kontrolleri yapacaklar, tahliller yapacaklar. Bir sürü şeyleri var futbolcunun. Antrenman öncesinde yapılan tetkikler, antrenman sonrasında yapılan tetkikler, şunlar bunlar.
Hı hı.
Ben oyuncuların üzerinde böyle fazla da yeni sistemler uygulamaya kalktığı zaman tamamen şeyi de dağıtırsın. Kadronun içerisindeki o düzeni de bozarsın. O yüzden bunları şu anda değil, fazla acele etmeden sezon sonuna bırakmanın daha hayırlı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Her şeyi ben yaparım, her şeyi ben bilirim felsefesinden uzaklaşıp biraz daha mütevazi çerçeveye de dönmesi lazım Beşiktaş Teknik Direktörü'nün. Yoksa bugün %60, %70 tartışılıyor. Alacağı bir mağlubiyet, bir beraberlik Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın da biletini kestirir yani, ben size söyleyeyim. Bunun yanında Beşiktaş bu önümüzdeki hafta, çarşamba günü Konyaspor sonrasında Kasımpaşa gibi öne iyi baskı yapmayı bilen, iyi oyuncuları olan, sprint gücü yüksek olan oyuncu topluluğuna sahip olan iki takım oynayacak.
Hı hı.
Buradan nasıl çıkacaklar merak ediyorum. İşi kolay değil Beşiktaş'ın buralarda da.
Hı hı.
Galatasaray'la şu anda arasındaki puan farkı bir maç eksik olmasına rağmen Beşiktaş'ın 12 puan var. Aldığını farz edelim 9 puan.
Hı hı. Hı hı.
Kasımpaşa maçını, Konya maçını aldığını farz edersek 9'a düşürür. Ama yani düşürür. Burada Trabzon var önünde, yani bir Fenerbahçe var.
Hı hı.
Yani Beşiktaş bu sene yani çok zamansız bir dönemde daha Kasım'ı görmeden Ekim'i bitirdi. Ekim'de de şampiyonluk potasından koptu.
Hı hı.
Bana göre Beşiktaş önümüzdeki senenin hazırlıklarını yapmaya başlaması lazım. Çok ciddi bir sıkıntı var Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta her anlamda, Beşiktaş'ın her karesinde şu anda sıkıntı var. Yani lay lay lom yapılacak dönem değil. Hocanın da kendi hal hareketlerine, sosyal hayatına dikkat etmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Oyuncular psiko Psikomental anlamda dağınıklar. Bunu toplamadıkları, bunu bir araya getirmedikleri, düzeltmedikleri sürece Beşiktaş doğru bir oyun oynayamaz.
Hı hı.
Beşiktaş'ta sorumluluk alan lider kapasiteli oyuncu Beşiktaş'ta yok. Rafa Silva lider değil. Rafa Silva kendine özgü bir özelliği olan yetenekli bir oyuncu.
Hı hı.
Liderlik başka bir şey. Şu anda Beşiktaş'ın halen lider oyuncusu, baba oyuncusu yok. Biz lig başında da birkaç isim verdik. Lider olabilecek isimler verdik Beşiktaş'a. Bence Beşiktaş liderini arıyor hala. Oyun içi liderini arıyor.
Hı hı.
Beşiktaş kanatlarını arıyor. Sol tarafta hala sıkıntı çok büyük. Gedson'u keşke geriye alabilseler.
Hı hı. Peki şimdi siz de bahsettiniz aslında oyunculardan. Şimdi David Jurasek kendi kalesine gol attı girdiği anda. Onun dışında Svensson'a çok fazla tepki vardı. Mert Günok'a çok fazla tepki vardı. Siz de bahsettiniz. Ya şimdi nasıl değerlendiriyorsunuz oyuncuları? Beşiktaş'ta bir bütünlük, yani gerçekten Beşiktaş'ta biz şunu göremiyoruz. Bir gün yeniyorlar evet, ya da bir gün berabere kalıyorlar evet, ama hep böyle bir şansa, bir şekilde o maç kapanıyor. Bir şekilde bir istikrar yok Beşiktaş'ta. Bu oyunculardan kaynaklı mı yoksa teknik direktörden kaynaklı mı, bir bütün olarak mı bir problem var?
Bunu neye bağlıyorsunuz? Ya şimdi Beşiktaş'ın şöyle söyleyeyim. En birinci problemi acele transferler. Yani birileri bir an devreye giriyor, bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Beşiktaş acil transferler yapıyor, gereksiz transferler yapıyor. En büyük sıkıntı bu. Düşünmeden, tahlil etmeden, oyuncunun Beşiktaş kanına, ruhuna uyup uymayacağını düşünmeden, hiçbir çalışma yapılmadan sadece oynadığı takımlara bakılarak, biraz da performansına bakılarak mı? Hayır. Oyuncu transferi karakterlerin birbiriyle uyuşmasıyla, takım oluşturma çabasıyla oluşturulan bir hadisedir.
Hı hı.
Eğer bunu uygulayamıyorsanız bu işi yapmayacaksınız. Birinci sıkıntı bu Beşiktaş'ta. Doğru transfer hamleleri yapılmıyor. Analitik yapılmıyor oyuncuyla ilgili gelmeden. İşte graf geldi Beşiktaş'ta. Ben grafı isterim istemem dedi. Bilmem ne dedi Sergen Yalçın. 18+2 yapılmayan birilerine neden yapamadılar? Tartıştı. Bir takım şeyler de söyledi. Bana göre en büyük sebeplerden birincisi transfer.
Hı hı.
İkinci sebep Beşiktaş tecrübeli, belki yaşı geçmiş olabilir. 60'lı yaşlar, 70'li yaşlar dahi olabilir.
Yaştan kaçmayacak, yaştan korkmayacak. Beşiktaş'ı bundan sonra kurtaracak hoca yaşlı, tecrübeli bir isim olur. Bakın açık söyleyeyim, artık böyle futbolun analitik matematiğini işte günümüz futbolunu oynatan, işte üçlü sistem oynatan vesaire o bu değil.
Hı hı.
Beşiktaş bir omurga sağlamak istiyorsa hani Mircea Lucescu gibi, Mustafa Denizli gibi, yani böyle daha olgun, daha tecrübeli, Beşiktaş'ı anca öyle bir hoca bana göre bu saatten sonra havaya sokar, doğru mantıklı bir gidişata yönlendirir diye düşünüyorum. Benim düşüncem.
Hı hı. Bölüyorum ama şunu da sormak istiyorum. Şimdi siz teknik direktörden bahsettiniz ama şimdi Sergen Yalçın için de çok fazla beklenti vardı. Sergen Yalçın'ın gelmesi çok isteniyordu ama beklentinin çok altında kaldı Sergen Yalçın.
Ben ya şimdi Sergen Hoca'nın dönemi Beşiktaş'ta şampiyon olduğu dönem herkesin bir kere kafalarına kazındı.
Hı hı.
O dönem Türkiye'de gerçekten insanların futboldan uzaklaştığı, yani takımların da transfer bile nasıl yaptıkları, nasıl bir politika izledikleri belli olmayan bir dönem de o dönem. Yani oyuncular çok parlak değil, stat ambiyansları yüksek değil, futbola ilginin alakanın bizler gibi insanlar dışında çok alakasının olmadığı bir dönemde Sergen Yalçın o hayaller, o görüntüler, o günler farklıydı. Bugünkü futbol, total futbol, bugünkü saha içerisinde endüstrileşmiş, daha da gelişen bir futbol var dünyada artık.
Hı hı.
Yani atletizmi daha yüksek olan, kuvvete dayalı, o gün de biraz öyle ama bugün daha da gelişti, daha da değişiyor. Oyuncu standartları değişti, takımların transfer politikaları değişti, alınan oyuncular artık bir takım bir oyuncu alıyor, her takım o takımı örnek alıyor. Onun gibi oyuncu istiyorum diyor falan. Yani Beşiktaş'ta yönetimsel ufak tefek zafiyetler var. Neden? Neden? Yani bu durum neden değişmiyor 5 yıldır? Çünkü kişisel ben olabilme duygusunun ne kadar çok olduğu bir yerde başarı ne kadar gelir bunu düşünmek lazım. Ben diyebilirim, bizi yakalaması lazım.
Hı hı.
Topluluğu yakalaması lazım. O sinerjiyi yakalaması lazım. Yoksa herkes ben derse, ben kendini göstermeye çalışırsa, ben yaptım oldu, biz yaptık olduya giderse olmaz. Beşiktaş taraftarı da sabırlı olacak ama ben Sergen Yalçın'da bu mantaliteyi görmüyorum saha içerisinde şu anda. Yani o bağı görmüyorum.
Hı hı.
Ya sevgiyle yakalarsın bazı şeyleri bu başarıda ya da aşırı, aşırı ciddiyet, aşırı baskıyla yakalarsın. İki tanedir. Bunun ortası başarı için çok fazla olmaz. Başarıda ya çok serttir İnsana yaptığı işte muvaffakiyet getirir ya da çok sert agresiflik.
Hı hı.
Bu ikisinden biri.
Hı hı.
İkisinin ortası olmaz. Ben Sergen Hoca'da ne bu sıcaklığı görüyorum ne bu aşırı disiplini görüyorum. Benim kıstasım budur sadece.
Hı hı.
Bakışımda.
Peki ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi beklentiden bahsettik ama Orkun Kökçü'ye gelmek istiyorum. Orkun Kökçü de çok büyük beklentilerle geldi Beşiktaş'a. Çok büyük bir coşkuyla geldi. Orkun Kökçü beklentinin altında mı kaldı sizce?
Şimdi Orkun Kökçü problemli geldi. Ben hepsini söyledim bunların zaman içinde, tekrar söyleyeceğim.
Hı hı.
Problemli oyuncuyu takımına almayacaksın. Bu Maradona da olsa dahi, Pele de olsa dahi. Yani Cristiano Ronaldo veya işte Messi kim olursa hiç sorun değil.
Hı hı.
Problem ismi takımına, bunu göremiyorsan zaten futbolda yönetmeyeceksin. Yönettirmeyeceksin. Hiçbir şey yapmayacaksın. Sen Benfica'da hocayla kavga eden, hocayla sıkıntı yaşayan, onunla tartışan, birbirini temaslı olarak itip kakan bir ismi almamalıydın ya. Bana göre yani iyi olabilir. Sorun yaratan bir isim Orkun Kökçü. Ayaklarını kullanabilir. Benfica'da tamam, onu tamamlayan isimler vardı. Oyuncular vardı. Yardımcı oyuncular vardı. Ha Beşiktaş'ta bir sakat bir Ndidi'nin Orkun'u tamamlayabileceğini ben zaten düşünmüyorum. Orkun orada zaten yalnız da kalıyor. 8'den 10'a evrilmiş bir isim. 10 numaraya 8-10 arası evrilmiş bir isim Orkun Kökçü. Şu ana kadar aldığı paranın %5'ini vermedi Beşiktaş'a. Bakın aldığı paranın %5'ini dahi vermedi.
Hı hı.
2 tane içeri kat edip 2 tane vurursun, bir tane frikikten atarsın. İşte iki tane asist yaparsın. Yapmadım. Bir tane yaptı belki ama faydalı mı? Bana göre şu anda değil. Mental, ruhsal sıkıntılar var diye düşünüyorum ben Orkun Kökçü'de. Yani geldiğinde de vardı. Halen devam eden bir mental bozukluğu hissedebiliyorum baktığım zaman ben bunu görüyorum yani orada hatta zaman zaman bir iki maç kesmekte fayda verir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Oraya bir Demir Ege'yi oynatırsın. Zaman zaman Kartal'ı oynatırsın. Yani oyuncuyu da biraz kesip göstermek lazım hatalarını.
Hı hı. Peki Beşiktaş'ı bitirelim istiyorum ama eklemek istediğiniz Beşiktaş hakkında herhangi bir husus var mı?
Ya Beşiktaş Çok baskılı oyunu birazcık bence geriye çekmeli diye düşünüyorum artık. Kendi düşüncem.
Hı hı.
Çok baskılı oynayıp önde çok gözükmektense oyun mentali olarak bence olgun bir oyun ortaya koymaya çalışmalı. Yani Beşiktaş yaptığı yemeği her müşterisine, seyircisine çiğ olarak sunuyor, pişmeden sunuyor. Bu da kötü bir lezzet çıkartıyor.
Hı hı.
Beşiktaş yemeği olgunlaştırıp müşterinin, taraftarın önüne getirmek mecburiyetinde. O yüzden olgun bir anlayış istiyorum. Defansif oyuncular hep yana pas vererek değil, ileriye güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde, verimli bir şekilde topu aktarmalı. Orta saha topu iyi pişirip ön tarafa, kenarlara aktarmalı ve doğru oyuncuları sahaya Beşiktaş sürmeli.
Hı hı. Peki. O zaman Galatasaray'a geçelim istiyorum. Galatasaray Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Rams Başakşehir'i 2-1 yenerek ligdeki yenilmezliğini 17 maça yükseltti. Galatasaray son mağlubiyetini geçen sezon Beşiktaş karşısında almıştı. Tabii Galatasaray'da Alman futbolcu Leroy Sané Rams Başakşehir'e karşı 2 gol kaydetti. Şimdi Galatasaray'ın bu inanılmaz performansı, yenilmezliği varken şimdi Beşiktaş'ı konuştuk. Beşiktaş, Fenerbahçe ve diğer takımlar Galatasaray'ın bu yenilmezlik serisine nasıl yetişebilir? Yani bu mümkün mü bu saatten sonra?
Şöyle söyleyeyim. Galatasaray iyi oyuncular topluluğu.
Hı hı.
Doğru transfer hamleleri yapmış bir takım. Karakterli, yetenekli, Avrupa futbol piyasalarında ismi olan iyi oyuncuları kattı ve sistemli bir transfer politikası gidiyor Galatasaray. Gönderdiği yani oyuncu portföyüne bakıyorsun Galatasaray'ın. İşte Sacha Boey gidiyor, Salah'ı alıyorlar. İşte iyi oyuncuyu satsalar da kötü oyuncu almıyorlar.
Hı hı.
Eren Elmalı gibi, Salahi gibi iyi bekleri var. Galatasaray'da bir maç kötü oynayan bir oyuncu diğer maç üstüne katarak devam edebiliyor. Hiçbiri küsmüyor.
Hı hı.
Arkadaki oyuncuyu takımın teknik direktörünün bir başarısıdır bu. Kenarda duran oyuncuyu sırtını sıvazlama politikası. Bunu bence Okan Buruk iyi yapıyor.
Hı hı.
Oynayanlardan çok oynamayanı hazır tutmak iyi teknik direktör işidir. İyi hoca işidir.
Hı hı.
İyi menajer işidir. Bunu yapanlar Avrupa'da da dünyada da hep başarılı olmuştur. Bugün baktığınız zaman dünya futboluna da gidelim birazcık. Yani Alex Ferguson dünya futbolunda Bir yere gelmeden önce çalıştırdığı takımlarda hep arka taraftaki kalan oyuncularını en çok motive eden isimdir ve dünya futbolunda ne kadar başarılı olduğu bir gerçeklik. Çok fazla reçete açmaya gerek yok. Yani o yüzden futbol dünyasında kenardaki oyuncuyu iyi tutacaksın ve bakın Kaan Ayhan'ı kazandı.
Hı hı.
Leroy Sané o da bir iki sıkıntılar yaşıyordu birkaç maç öncesine kadar.
Hı hı.
Oynatılmıyor, işte kenarda duruyor. Odur bak bugün çıktı Başakşehir'i tek başına devirdi.
Evet.
Yani demek ki motive çok önemli bir şey. Hoca, takım bütünlüğünün sağlanması, sıcak bir ilişkinin var olduğunun gösterilmesi, burada durup transferlerin iyi transferler yapmanın gerekli olduğunu belirtmesi yönetimsel anlamda yönetime Okan Buruk'un.
Hı hı.
Arka tarafında iyi bir blok oluşturdu, iyi bir tandem oluşturdu. Kaan Ayhan'ı buraya aldı, Abdülkerim Kerim Bardakçı. Yani şu anda Türkiye'nin en iyi defansif kurgusu Galatasaray'da. Icardi gibi, Osimhen gibi.
Hı hı.
Özellikle bakın İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a bana göre bir makinanın kalbi gibi oraya oturdu İlkay Gündoğan. Dünkü maçta da Sané'ye yaptığı asist, oyundaki güçlü duruş, liderlik. Bakın liderlik dedim daha önce Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın lideri yok, Galatasaray'ın lideri var. İlkay Gündoğan bana göre Galatasaray'ın şu anda liderliğine soyunmuş lider bir oyuncu. Böyle bir oyuncu Beşiktaş diyor.
Hı hı.
Liderin yoksa savaşları kazanamazsın. Bu da Galatasaray'da bence şu anda fazlasıyla var. İleride de Galatasaray iyi bir hücum versiyonu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Barış Alper Yılmaz bir maç çıkıyor. Bir maç Icardi çıkıyor, bir maç Osimhen çıkıyor. Dün Sané çıktı. Arkadan Gabriel, Sara, Torreira, orta sahası ikinci bölgesi ayaklarıyla ön tarafa çok güzel paslar, çok güzel kreatifce ters toplar atabiliyorlar. Bunlar futbolun güzelliklerini de ortaya çıkartabilecek kapasite oyuncular. Bunları da yaptığı zaman zaten Galatasaray ön alan baskısı, arka alanı da iyi tutarak, dörtlüyü iyi tutarak, iyi savunma yaparak bana göre çok güzel bir futbol çıkarıyor sahaya, sunuyor seyircisine, taraftarına.
Hı hı. Hı hı. Peki Alper Bey, çok teşekkür.
Kötü futbol bile oynamış olsa galip galip gelmeyi bilen bir Galatasaray var.
Buyurun.
Bunu söyleyeyim önce.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Tabii ilerleyen günlerde ligde yaşanan gelişmeleri değerlendirmeye devam edeceğiz sizinle birlikte. Çok teşekkürler.
Tabii.